Kanalı videoma hoş geldiniz. Şimdi yanımda Ozan ve Mert var arkadaşlar. Şimdi Lina'yı belki bilenler vardır, bilmeyen vardır. Şimdi babasıyla böyle resim challenge yapmışlardı. Böyle gözlerini kapatıp 3 tane renk seçmişlerdi ama bizde 5 tane olacak. Şimdi ben bazı resimler çizdim, 2 tane. Onları atacağım. Yakalayan onları istediğini alacak. Bir tanesi kız resmi, bir tanesi de erkek resmi. Ben Mert Ozan'a kız resmin gelmesini umuyorum. <laughs>
Neden acaba?
Çünkü bilmiyorum. Tamam.
Bilmiyorsan niye?
Tamam, atıyorum. Alan alsın. 1, 2, 3. <laughs> Açsın. Durun bir dakika, açmayın, açmayın, açmayın. Şimdi herkes koysun.
Dur.
Şöyle yapın. Tamam, koyun. Şimdi açmayın. Şimdi ilk kimden başlayalım renkleri seçmeye?
Benden.
O zaman başlayalım. İlk benden de.
Çünkü ben beter oldum.
Şimdi bu kalemlerden şöyle göstereyim. Faber-Castell kaçlıymış bilmiyorum. Şöyle koyalım. Gözünü kapatmak için arkadaşlar şöyle şeyimiz var.
Ben kendim kaparım ya.
Hayır. Tak şunu.
Tamam.
Görüyorum.
Her şeyin, bütün renklerini, yerlerini hesapladım.
Tamam. Ozan dur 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 dur. Ben şimdi karıştıracağım. Dur.
Hesapladım resim. Hepsini hesapladım Mert.
Mert. Ozan görüyorsun.
Hayır.
Yemin et görmediğini.
Yemin ediyorum.
Ozan bu kaç sayısı?
4.
Çok yaklaştı.
5.
Tamam.
Görmüyorum.
Al bakalım.
Nerede?
Burada. Bak burada.
Nerede?
Burada. Al. Ya mor seçtin. Aç aç. Mor seçti. <laughs>
Ondan bir tane mi?
Evet, bunlardan bir tane. Evet, şimdi kuru kalemlerden de bir tane seçiyoruz. Tamam, kapa. Dur ben bir karıştırayım şunları. Arkadaşlar ben hemen bir açıp geliyorum. Elimde tutuyorum şu an, zor zor. Evet arkadaşlar.
Ozan.
Ona gerek yok artık.
Tamam Ozan al bir tane renk. Uy. Göster arkadaşlara.
Arkadaşlar bu çok kötü, ay çok kötü renkler çıkıyor arkadaşlar. Şunlara bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten üst üste kötü bir renk oldu. Ben şimdi şeyleri alıp geliyorum. Keçelileri, öbür keçelileri. Evet arkadaşlar alıyor. Uy. <laughs> İki tane yeşil aldı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hiç canlı renkler olmadı.
Ağlayacağım.
Arkadaşlar bakın siyah aldım.
Uy, siyahla çok. Benim boyadıklarıma siyah hiç uymuyor arkadaşlar bu arada. Şimdi Mert sen kapa gözünü.
Arkadaşlar var ya.
Verir misin? Mert hazırlayıp geliyor.
Var ya.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Ben de
Tamam. Al bakalım. Oo!
Çok
Canlı renkler seçmeye başladı. Oo!
Oha!
Arkadaşlar bakın. Gri, yeşil, mavi.
Canlı renkler seçti. Şimdi öbürüne geliyor. Şimdi öbür kalem kutuya. Dur dur. Şimdi keçelileri alalım. Şöyle.
Öyle.
Evet.
Kapatıyorum.
Ben karıştırıyorum, dur.
Alayım mı?
Al.
Bakalım ne renk olacak.
Bu da değil mi?
Oha!
Oha, görmüyor. Görmedim arkadaşlar az önce.
Tamam, bir daha oha demeyin, tamam mı?
Arkadaşlar nasıl oluyor böyle? Tamam, <laughs> ağzımdan kaydı.
Ay bir kelime. Tamam. Şimdi dur. Karıştırayım ben. Bu sefer gerçekten karıştır. Arkadaşlar ben karıştırıp geliyorum. Çok fena bir karıştıracağım çünkü bu her zaman canlı renkler seçiyor ha.
Ben karıştırırım.
Bir de burada çok güzel canlı bir pembe var.
Onun
Onu da seçerse vallahi çok güzel bir şey olacak ha. Alabilirsin. Al al.
Oo.
<gasps> Canlı pembeyi aldı. İnanamıyorum. Görüyor mu?
Evet, bence görüyor.
görmüyor.
Herkes
Ay gülüyor gülüyor. <laughs> Gülüyor görüyor. Tamam olsun. Şimdi arkadaşlar ben resimleri geliyorum. Şuraları da topluyorum. Arkadaşlar Ozan açıyor şimdi.
arkadaşlar inşallah
Evet. Dur dur dur. Ona hangi resim gelmiş?
bence erkek resmi.
Evet. O zaman Mert'e de kız resmi geldi. Bak koy koy koy. Arkadaşlar göremiyor. Evet, ona da bir ponili pasta geldi.
Arkadaşlar bence
Güzel.
Ben çizdim.
tatlı.
Aa ama bak sana da siyah gelseydi gözlerini şöyle siyah boyayabilirdin ama arkadaşlar grisi var.
Arkadaşlar güzel. Aa. Evet, green var.
Bir de mavisi var, iyi olabilir.
Bir de pembem var.
Şimdi arkadaşlar boyamaya başlayın.
Bir de turuncu.
Ben böyle biraz çekeceğim, sonra durdurup sonra geneden çekeceğim arkadaşlar. Siz çok izlemeyin, çok şey olmasın diye. Çünkü bu çok uzun sürer. Bunlar çok fena boyuyor. Bir de bakar mısın şunu nasıl boyayacak? Bir sürü yıldız koymuşum bile bile. Bakar mısınız şu nasıl boyayacak? Aslında bu kolay ama. Arkadaşlar ben hemen biraz durdurayım. Sonra size devamını izleteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ilerleme şöyle. Çok az ilerlediler. Şöyle Ozan böyle yanlarını yeşil boyamaya karar verdi. Şöyle ben arada size tavsiyeler de vereceğim. Bence biliyor musun? Senin 5 rengin var. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Evet bence bir tanesi en sondakini bence canlı renk yap.
Bence de.
Arkadaşlar canlı rengi şu an boyuyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine?
Burayı turuncu yapayım arkadaşlar.
Orayı da bence yeşil yap.
Hepsi.
Keşke sen... Ay mavi yapmadın.
Mavi yapmadın. Mavi çok canlı bir renktir. Şurayı mavi yapacaksın. Mavi yapardın ne güzel. Bak şöyle yapardın. Turuncu, yeşil, mavi, pembe, turuncu, yeşil. Ya da şöyle yapardın.
Ben buraları şey boyayacağım mavi.
Evet.
O yüzden arkadaşlar.
Ama şurayı da mavi yap bence.
Bence yarısını mavi yarısını.
Ozan nasıl ilerliyor? Evet, bence de yarısını.
Ama benimki daha güzel olacak.
O arkadaşlar bu arada en son şöyle yapacağım. O yorumlarım kapalı olduğu için tabii. İşte ama en son söyleyeceğim bunu. O işte Mert'inkini sevenler like atsın, Ozan'ınkini sevenler abone olsun falan diyeceğim. Ama buna en son karar vereceğim. Çünkü ben abone toplamam <laughs> gerekiyor. Ve en güzelini en son seçeceğim. <gasps> Ne yaptı güzelim resime?
Ne yapayım?
<gasps> Hepsini bu renk boyayacak. Boyam bitecek ve çok kötü olacak. Ya karalasa bile ben Ozan'ı seçeceğim.
Niye?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, biraz ilerleme aldığında ben gene çekmeye devam edecek. Ay elim çarptı, pardon arkadaşlar.
Ben
Evet arkadaşlar, şöyle Ozan'ın şöyle mor mor kalpler yapmış. Bence onları diğer renklerle devam ettir. Bence mesela mor tane kalpler yaptın. Sonra şuraya geçtiğinde orayı yeşil yap. Sonra turuncu gelmiş. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel bir turuncu gelmiş. Bence turuncuyla devam ettir kalpleri. Ya da yıldızla da turuncu yakışabilir. Yaparsın sen. Bence. Bence mor boyadın. Sonra turuncu boya. Sonra siyah hiç gerek yok bence. Sonra ne var? Yeşil boya. Ama yeşil. Arkadaşlar Lina'nın babası gibi ama o kadar çok gelmemiş. Şöyle iki tane Ozan bence hiç seçmez diyordum ama Ozan iki tane yeşil seçmiş.
bir de şöyle kötü bir şey var.
Mor. Arkadaşlar bayağı bir şey olmuş. Bence benim dediğim taktiği yap. Evet, sana dönelim.
Arkadaşlar ama bu renkler de güzel.
Evet, boğazını hala bozmuş gene.
Arkadaşlar ama bu renkler çok güzel.
Ya çok güzel ama sen ağzını bozmuşsun.
Arasından evet bozmuş.
Fena bir şekilde bozmuşsun.
Arkadaşlar ama bu pembe çok güzel.
Aa, yeşilim canlı.
Evet, yeşil canlı ama çok boyama. En sevdiğim yeşil o. Bir de 30'lu aldım ben. Evet. Şöyle Arkadaşlar şöyle önerim. Şöyle Sharper'ın 30'lu seti var. 20 falan şeyle seti var. Ben 30'lusunu aldım. Ne oldu? Ha şey. Bence şöyle yap. Unicornları sen çok bilmezsin ama şuraları hep beyaz olur.
Evet bilmiyorum.
İçi de hep pembe olur. Ama cansız bir pembe olurdu. Du.
Bu bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar şöyle Mert'in resmi kulağına yaklaştırıyorum.
Aa! Cansız pembe.
Yani çok güzel bir pembe denedin ama. Cansız mı? Cansız dediğin çok biraz daha koyu bir pembe olur. Arkadaşlar şu an boyadığını bile belli edemiyorum ben. Görebilen varsa like atsın.
Niye zaten beyni de like atacaklar?
Bana ne? Daha çok like gelsin. Ha bu arada bir şey söyleyeceğim. Biraz ara veriyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar bence şöyle yap. Şöyle leke gibi şurayı tamamen mavi boya.
Evet.
Sonra şurayı yani şurayı bence turuncu boya. Şurayı yeşil boyarsın. Böyle lekeymiş gibi. Böyle rengarenk pasta gibi yap.
Bence de arkadaşlar.
Ya da şöyle de yapabilirsin bak.
Arkadaşlar bak burayı.
Şöyle devam ettirebilirsin. Burası mavi olur, burası mor olur, yeşil olur, pembe olur falan filan.
Arkadaşlar bakın burayı ben tabak yapacağım, tamam mı?
Evet orası öyle zaten. Tabak.
Arkadaşlar bakın ben buralara birkaç yuvarlak çizeceğim çünkü.
Ve Ozan'ın çorabı.
Bakın arkadaşlar bunları neden çiziyorum hiç bilmiyorsunuz. Birazdan anlatacağım.
Tabak süs olarak.
Pastanın lekeleri.
Pasta lekelim olur mu?
Bazen saçı
Leylekli.
Tabak diyorduk kaç saattir ona. Tabak tabak o.
lekeli ama
Tabak tabak.
Nehir bunu aşağı doğru eğiteyim dedin değil mi?
Bilmiyorum güzel olur mu? Senin resmin.
Bence olur.
Arkadaşlar ben bir su alıp geliyorum. Susayan var mı?
Var.
Sen?
Var.
Tamam ben bir su alıp geliyorum hemen hepinize. Sonra devam edeceğim. Bakalım ne kadar ilerleme kaydetmiş.
Nehir ben o sırada konuşabilir miyim arkadaşlarım?
Tamam. Ben telefonun yanına götüreceğim. Bir de durduracağım. Arkadaşlar bu arada ben Mert'inkini kesin abone olarak seçmem demiştim. Ama Ozan'ınki de biraz kötüleşmeye başladı arkadaşlar. Bence onu şey yapabilirdin. Turuncu yapmayı bilmiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar ben su alıp herkese geliyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Wow.
Arkadaşlar nasıl gidiyor?
Evet arkadaşlar, ben bir şey söyleyip geliyorum hemen. Aa, anneciğim.
Bir dakika Ozan, ha sensin. İkisinden de istemişsin.
O Mert.
Tamam, Mert ikisinden de istemişti.
Ben de ikisinden istemiştim.
Ozan sadece tek.
Anne.
Size süt vereyim mi?
Mert'e de.
Çikolatalı süt yer mi? İçer misiniz?
Anne bana Starbucks bardağımdan.
Hayır öyle değil ya, kutu süt vereceğim.
He.
Hayır, ben Starbucks kahvesi istiyorum.
Şöyle annem ve Esin teyzenin yaptı.
Ondan yok teyzem. Onu bir tane arkadaşın annesi getirmiş.
İçin pembenin içine girdi bu yeşil.
Arkadaşlar bu arada şu an yanımızdalar ama belki izlerler diye. Şöyle şu Starbucks kurabiyesini annem yaptı. Ona eline sağlık. Bunu da Esin teyze yapmış. Onun da eline sağlık.
Evet, o bizim annemiz için teyze iyi oldu.
Mert. Hani hatırlıyor musun? Lina'da böyle değiş tokuş yapıyorlardılar.
Aa evet.
Hatırlıyor musun? Öyle yapalım mı?
Hayır.
Lütfen.
Değiş tokuş yok.
Nehir, ben istiyorum ya.
Hile yok. Bende yok. Yok yok.
Tamam.
Ama ben...
Aşkım koyduğumda dökülüyor Nehir'cim bak. Şimdi böyle kutu sütü oldu.
Arkadaşlar siz hayatınızda hep cuma günleri soda içiyor musunuz? Ben içiyorum çünkü. Her cuma günü.
Arkadaşlar.
Sen Ozan? İçiyor musun sen de Ozan?
Bak.
Ozan soda sevmiyor ki arkadaşlar.
Evet.
Dan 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 ba.
Arkadaşlar biraz sütü almak isteyen var mı?
Arkadaşlar nasıl gidiyor şu an? Nehir Ozan'ınki.
Bence bebekten beter oldu seninki.
Hı.
Ama doğru söylüyorum.
Nehir Ozan'ınkine var.
O zaman ben şuralarını siyah yapmayaydın. Şuraları siyah yapmayaydın yani.
Ya.
Bence de Ozan.
Ben bir durduruyorum arkadaşlar.
Ya bak.
Son zaten bir 5-10 dakikaları kaldı arkadaşlar.
Ne?
Şaka yapıyorum. Hayır, gitmeniz için değil. Videonun bitmesi için. 5 dakika kaldı.
O yüzden Ozan'ın kız çıkmasını istiyordun değil mi? Daha
Hı. Evet, ben Ozan'a kız çıkmasını istiyorum.
Arkadaşlar şimdi böyle bitirelim mi? Sen bitirdin mi? Sen bitirdin mi? Hadi. Oo, komşu komşu. Hu hu. Hadi. Evet arkadaşlar, Mert pes etmiş, böyle boyadı. Ozan böyle.
Benimki
Şimdi Ozan'ınkini sevenler abone olsun. Mert'inkini sevenler like atsın. Şimdi Mert'inki bu pasta. Ozan'ınki şu çocuk.
Arkadaşlar benimki bu arada bence bebekten beter oldu. Onu da söyleyeyim size.
Evet Mert, Ozan bu kadar çabanız. Şimdi arkadaşlara görüşürüz diyelim mi?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir de 2 dakika beni çeker misiniz? Hiç videoda görünemedim. Dur dur dur.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Çok güzel bir video oldu bence. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hadi sorayım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.